Ne örüyorsunuz arkadaşlar? Bugün sizlerle Left dördün dokuzuncu bölümündeyiz. Alihan'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Değil mi Alihan kardeşim? Yine burada Free King, yine ben aynı adamla, aynı adamlarla oynayacağız. Buradan canları alalım. Videoyu başlattık. Şimdi buradan yardıracağız. Dur lan, nereye koşuyorsun lan? Lan sakin ol. Kara Festival yani Dark Carnival'ın son partındayız. Yani son bölümündeyiz. Ee, biraz uğraştıracak bir bölüm, uzun olabilir. Yani bayağı uğraşacağız gibi duruyor. Çünkü burada e, bosslar gelecek. Her şeyin e, son bölümünde bayağı bir uğraşıyoruz. Her partın son bölümünde bayağı uğraşıyoruz. Ona göre yani uzun sürebilir. Alihan, Alihan, Alihan ses ver Alihan, hep hep ses vermeden bak gidiyorsun ya.
İçine
Allah! Aaaa, kusmuk oldum lan.
kör oldum.
<laughs> Sen de mi oldun? Kanka A K'de bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Lan ben patlattım zaten.
Her oyunda mı seker amına koyayım?
Bizim karıya vuruyorum yanlışlıkla.
Dur dur dur.
Aa bizimkinin bir şey oluyor.
Lan karı karı git karı karı gitmesin oğlum, dur.
Sen hala kör müsün ha? Düzeldi değil mi?
Of, uğraşacağız şimdi Alihan, hazır mısın? Kanka burada bir boss gelecek. Allah diyeceğiz. Aa bizim S S G burada kanka, gel gel gel. Gel al bunu gel. Lan basmasaydın keşke, şunu al. Hemen bastı ya. Ben basmamaya bekliyorum.
O parti yapıyoruz parti. Oh yeah, rock müzik.
Parti mi şimdi, gel gel. Şimdi el, helikop, helikopter gelecek.
Gitarı al gitarı. Gitarı al kafasını kırarız.
Helikopter. Helikopter gelecek şimdi. Hop, hop.
Nereye gidiyorsun Efe?
Parti vereceğiz kanka. Konser açacağım müziği son ses. Oo, hazır mısınız? Dün dün. Başlasana oğlum gidip.
Can al buradan can.
Aşağıdan başlasana. Ben, ben niye bu kadar bağırttım?
Can al buradan.
Başlatılmıyor mu? Başlasana oğlum. Lan şurada bir düğme daha var. Adren yok lan, adrenalinmiş. Adrenalin.
Aşı var. Aşı.
Aşı kanka, bosslar geleceği için iki üç tane. Yes.
Sanki can yere düştü.
<laughs>
Ha aldım.
Aa burada kanka.
Boss nerede boss?
Bu ne lan? Kanka elimdekine baksana. Patlayıcı herhalde bunlar ha.
Al diyor kanki. Almayacağım.
Başlatıyorum, hazır mısın?
<laughs>
Ready.
Başlat.
Hadi lan bas vur bas. Alihan gel gitar çalak kanka.
Parti başlasın.
Gitarları al da.
Ne tükürüyorum birader?
Everybody. Oğlum bir sürü bomba var, bir sürü kişi gelecek. Aa kanka bosslar gelmeye başladı yavaş yavaş.
Birader ben sana, ben sana hiç şey yapmadım ya.
Atlama lan. Atlama lan. Lan atlama. Adamı havada öldürürüz öyle. Lan oğlum yine başlamışsınız. Yine adamlara vurmaya başlamışsınız.
Gel koruyorum.
Elis pardon canım. Yanlışlıkla vuruyoruz. Lan kanka bu ne işe yarıyor hala ben? Lan amına kodumun şarjörünü değiştir artık be.
Oo, havai fişek. Kanka bosslara bak amına koyayım.
Lan sese doğru çağırıyor. Aa beni tut lan.
Vardır oğlum, hayırdır.
Aa sese doğru çağırıyor kanka onları.
Kanka sese geliyorlar ya işte.
O patlıyor.
Everybody. Şarkı çal.
Baby.
Kanka gitar çalmamız lazım. Gitar değil saz çalıyorum bunu.
Dur lan gitarı alayım ben.
Kanka şimdi bosslar gelecek, onlara abi çekmek zorunda kalacağız.
Yeah. Gücü gangsta.
Yer bizi.
Abi kolum nerede abi?
Ağır!
Abi.
Gelme abi. <laughs> Lan oğlum. Alihan uçurdular beni. O iki, üçü, üçümüzü birden uçurdu amına koydum.
Öldürdü. Molotov, molotov.
Kanka molotof bir sürü var.
Molotov al.
Gelsin boss. Gel.
Boss nerede boss?
Gelecek.
Kafasını deleceğim. Tükürme lan terbiyesiz. Biz sana tükürüyoruz.
Aa gelmiş kanka aşağıda. Bomba at. Allah taş atıyor amına koyayım. Taş atma abi, git git. Allah uçurdu amına koydum yaratık seni. Kanka bütün bak bütün yaratıklar ona saldırıyor.
Bana geliyor, bana geliyor.
Bomba attım üstüne. Gitmeyin gitmeyin. Bu yaratıklara sıkma, yaratıklara sıkmayın.
Duvar geçiriyor mu? Duvar geçiriyor mu bu adam?
Öldü bak, öldü. Öldü.
Öldürdü.
Kanka üstüne bomba attım ya.
Lan
Bütün yaratıklar ona saldırdı kanka. Üstüne yeşil.
ben de attım canım.
Oo canıma bak lan, canım yok.
Molotov attım. Yine. Canım az. Kanki al şuradan.
Kanka dur basayım kendime biraz.
Kendine bak.
Tehlikeli adamız iyi. Tükürme lan.
Elis.
Yavşak.
Elis hani boss hani? Bu, bu muydu lan boss?
Buydu kanka, iki mermimize baktı ya. Tak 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 tak. Ya oyunun ustası oldum mu?
Oğlum herkes sana
Oyunun kurucusu olduğum için ben amına koydum.
vursanız biraderler. Oyunun kurucusu çok iyi. <laughs>
Oyunun yapımcısı benim oğlum. Efe Hüyük yazıyor şey yapınca. Left dördün yapımcısı deyince ben çıkıyorum kanka.
Gel gel gidiş yok oğlum gel.
Allah. Lan gel gel. Git, gitmiyoruz kanka, helikopter gelecek daha. Buradayız yani bir süre. Lan kurtarsanıza beni ama.
Oğlum git sağ ol. Bizimkiler tutmuyor ki beni. Hadi bomba. Bu ne zombi? Ha.
Peşimden koşuyorlar ama. Kanka dilli beni tutmasın dilli. Allah üç tane yaratık birden tuttu beni ama. Bir dilli tutuyor, bir üstüme zıplıyor. Öldüm öldüm.
Oğlum sen ne var ya?
Öldüm öldüm. Öldürmeyin beni. Burası son bölüm bak. Yararsınız.
Bekle can vereceğim sana.
Can vereceksin. Ver bakayım canı, nasıl veriyorsun koçum? Can vereceğim diyor ya. Amına Allah mısın? Tövbe tövbe.
<laughs>
Can vereceğim ne amına?
Oğlum gitarla koyarım kafanı. Lan hep ölüyorum.
Sen mi ölüyorsun? <laughs> Can vereyim gel dostum ya. Seni, seni bir canlandırayım gel.
Hı. Ne vuruyor kardeş?
Hı. Elektrikler gitti kardeş. Lan ama <laughs> adam senin üstüne zıpladı, yandın ama.
Lan adam yanar beni öldürüyor ya.
Atarım lan havai fişekleri. Dur dur dur. <laughs> Yanıyorum.
Patlamasyon. Lan yanıyorum yanıyorum.
Kendim. Kanka bir tane daha gelmiş. Ananı sikeyim, kaç. <laughs> Vurma orospu çocuk. Vurma, öldüm öldüm amına kodum.
Hop.
Ananı sikti beni Alihan. Öldüm öldüm, kurtar beni.
Dur gelemiyorum.
Koş koş, topallaya bak.
Birader. Gider misin birader?
Topallama <laughs> topallama, koş. Bak.
Lan tutun lan. Bana geliyor bana geliyor. Lan tutun şu amcayı.
Bana geliyor ha. Dur dur, o kaldırıyor, dur.
Amca bana gelme.
Beni kaldırıyorlar kanka, onun ben şimdi canını okuyacağım.
Yok.
Oğlum bir can basma lan. Arkadaşımın hayatını kurtarmaya çalışıyorum.
Kendime can basayım şöyle.
Ben de kendime basıyorum. Bak girdik ama yan yana. Nerede lan o?
Ya almadı gel.
Kanka helikoptere saldırıyor yavşak. Aa mermi bitti, dur mermi alayım.
Can aldım şuradan.
Mermi. Kanka o boss'u öldürelim hemen.
Sanki önümde adrenalin var.
Helikoptere bineceğiz. Boss'u öldür. Boss'u öldür, helikoptere bineceğiz.
Anını al. Zombiler var zombiler. Önümde önümde önümde. Partiyi başlat kanki.
Yaptım. Kanka helikoptere çıkacağız, gel gel.
Boss bir daha geldi.
Gel helikoptere çıkacağız oğlum, bırakın lan bir.
Boss bir daha geldi.
Allah Allah.
Bir sal.
Lan oğlum bir bırakın lan. Lan amına koyayım.
Boss bana saldırıyor. Boss bana saldırıyor.
Kanka boss bize saldırıyor orospu çocuğu.
Dur seni kaldıracağım. Şu boss'u öldüreyim.
Abi hayır hayır, ölemeyiz ölemeyiz ölemeyiz.
Yanıyor.
Herkes ölüyor. Boss öldü, boss öldü. Lan vurma vurma.
Öldürdüm.
Ne vuruyorsun orospu çocuğu? Kanka helikopter geldi ağzımıza kadar. Şurada bineceğiz hemen.
Nasıl bineceğiz oğlum? Ölüyor eli.
Yine ben kurtulmayayım da tek amına koyayım. Hepsi yatmış kanka, ben de yatacağım şimdi. Aha sen de yattın, ben de yatıyorum vallahi. Allah. Ben biniyorum kanka, kusura bakmayın. Yine ben tek gittim, <laughs> yine tek kaçtım.
Bin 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 bin.
<laughs> Geçen bölümde kaçtım gibi yine kaçtım amına.
Ben ölmedim.
O bölümü geçtik en azından. Yoksa beni de indirecekler, sizi kaldırmaya dursaydım.
Boss elli kere mi doğuyor?
Ölenler. Kanka Kara Festival'in, Dark Karnaval'ın bölümü bitmiştir. Ee, öbür bölüm başka bir parta geçeceğiz. Hatta şimdi bakalım hangi parta geçeceğiz. Kanka space'e bas. Şimdi hangi şeye gösterir mi? Şuradan hemen Kara Festival'den Bat bataklık ateşine gideceğiz. Buradan bataklıklarla biraz uğraşacağız. Bura sıkıntı biraz bölüm. Ee, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.